Hoş geldin Murat.
Hoş buldum.
Zoonoz nedir?
Zoonoz, Yunanca zoo, hayvan ve nozos hastalık anlamına gelen kelimelerin birleşmesiyle hayvanlardan insanlara bulaşan hastalık anlamına gelen bir kavramdır.
En çok rastlanan zoonoz hastalıklar nelerdir?
En sık rastlanan zoonoz hastalıklar tüberküloz, halk arasındaki adıyla verem, kuduz, leptospiroz, bruselloz, leishmaniazis, toksoplazmozis, kuş gribi, domuz gribi ve yakın zamanda tüm dünyayı etkisi altına alan COVID-19 en sık rastladığımız zoonoz hastalıkların başında gelir. Zoonoz hastalıklar enfekte hayvanların vücut sekretleri, dışkıları, idrarları, kanlarıyla direkt ya da dolaylı yoldan temasla insanlara bulaşır. Zoonoz hastalıklar vektör denilen canlı aracılarla insanlara bulaşır. Klinik pratikte en sık rastladığımız zoonoz hastalıklar hepimizin bildiği üzere ekinokokkozis ve toksoplazmozis olmak üzere iki paraziter hastalıktan oluşmaktadır. Özellikle halk arasında köpek kılının veya kedi kılının kist yaptığına inanılmaktadır. Fakat bu büyük bir yanılgıdır. Çünkü köpeklerin ince bağırsağında yaşayan Echinococcus granulosus adlı parazit burada büyük bir rol oynamaktadır. Köpeklerin ince bağırsağında yaşayan bu parazit beslenmeyle birlikte vücuttan dışarıya yumurta bırakır dışkıyla ve kıla bulaşan bu yumurtaların ağız yoluyla alınması burada kist hidatik dediğimiz yapıların oluşmasına neden olmaktadır. Burada da birkaç tane bulaşma söz konusu. Özellikle pazardan alınan gıdaların iyi yıkanmadan tüketilmesi, çocukların kum havuzlarında oynadıktan sonra ellerini yıkamadan ağızlarına götürmesi kist hidatiğin oluşmasında en büyük rol oynamaktadır. Özellikle köpeklerinizin ve kedilerinizin iç parazit uygulamalarını aksatmadan düzenli bir şekilde uygulamak ekinokokozisten hem onları hem de bizi korumada önemli rol oynamaktadır.
Zoonotik hastalıklarla mücadelede veteriner hekimlerin görevleri nelerdir?
Zoonoz hastalıklarla mücadelede veteriner hekimler hayvanların özellikle antiparaziter uygulamalarını ve aşılamalarını yaparak aynı zamanda hayvansal gıdaların sağlıklı bir şekilde insanların sofrasına gelmesiyle insan sağlığını ve hayvan sağlığını korumaktadır.
Zoonotik hastalıklardan nasıl korunabiliriz?
Zoonoz hastalıklardan korunmada toplumun bilinçlendirilmesi, yaban hayatının mümkün olabildiğince kontrol altına alınması ve evcil hayvanların antiparaziter uygulamaları ve aşılamalarının aksatılmaması önemli rol oynamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü, Gıda ve Tarım Örgütü ve UNICEF gibi kuruluşlar zoonoz hastalıklarla mücadelede kilit rol oynamaktadır. Tek sağlık yaklaşımının amacı COVID-19 gibi küresel salgınları tahmin etmek, önlemek, tespit etmek ve bunlara yanıt vermektir. Tek sağlık, sağlıklı hayvan, sağlıklı insan, sağlıklı gıda, sağlıklı çevreyi kapsamaktadır. Aynı zamanda antimikrobiyal direnç ile mücadeleyi de hedeflemektedir. Tek sağlık yaklaşımıyla veteriner hekimler ve diğer sağlık çalışanlarının tek çatı altında toplanmasıyla sağlıklı hayvanlar, sağlıklı insanlar ve sağlıklı bir ekosistem hedeflenmektedir.